Ulan lideri bunlar. Of, kaplanlara bak. Ben bir şey yaptım. Ben bir şey yaptım.
Çok fazla okuyorum. Aşırı kültür. Nasılsın? Haftan nasıl geçti? Haftan nasıl geçti?
İşte.
<laughs> Haftan.
Hastam hastam iyiydi. Kurtul. Haftam güzel geçti. <laughs> Bir iş yaptık Allah'ın izniyle, bu kamerayı aldık.
Evet yani gördüğünüz üzere kamera kalitemiz.
And liftoff of Space Shuttle Atlantis on the mission.
Level atladık.
Sana bir şey diyeceğim. bin dokuz yüz on yedi izledik ya.
İzledik. Yarı yarıya.
Aslında yarısına kadar gelmişiz. Şimdi tek çekim diyorsun sen ama değil.
Ben öyle biliyordum ama değilmiş. Ben bir yerde bir videosunu görmüştüm. Değilmiş. Patlama sahneleri falan filan var zaten. O sahnede mesela kameraman ölürdü yoksa.
Mesela o zaman niye... <laughs> O zaman niye tek çekim bunun adı?
Tek bir kamera açısıyla çekildiği için bütün film.
Tek bir kamera açısıyla. Böyle...
Tabii yanlış bir kelime kullanımı oldu ama şey derler bunu, siz Türkler ne diyor? Şey ya hani tek bir kamera, anladın mı?
Hı hı.
Sağdan soldan açılarla oynamalar şeyler yok yani.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla böyle bir fikir sundum ortaya, sen de kabul edersen.
Şimdi tek... Tek çekim şöyle. Bir kere basıyor record'a, koşmaya başlıyorlar sonra.
Çok iyi.
Güzel bir inovasyon.
Peki bu ne zaman çıkmış?
Yani niye tek çekim onu çözemedim yani. Cut diye bir şey var şimdi.
Düşünsene bin sekiz yüz on, bin sekiz yüz mü? bin dokuz yüz, bin dokuz yüz elli yılında bir film çekiliyor, elli beş yılında.
Hı hı. Evet.
Adamlar diyor ki beyler kameramız yok. Tek çekim abi. Oyna. Daha basit. Ya da diyor ki beyler ben çok yorgunum, uğraşamam. İki günde çekelim şu filmi, çıkması lazım.
Hı.
Tek çekim abi.
Şimdi şöyle bir şey de var. Kurgu diye bir şey var dünya üzerinde. Filmleri kurgulayabiliyoruz. Niye kadar uğraşa giriyoruz? Bir, bu bir. İkincisi bunu gerçek mekanda çekmişler. Yani bence yeşilde halledilebilirdi böyle şeyler.
Muharrem İnce yeni parti. <laughs> Güzel laf.
Bir şey diyecektim ben sana. Galatasaray maçı çaldı moruk.
Hangisi?
Şike var.
Fenerbahçe maçı.
Şike var.
Şimdi ben maçı iz...
Şike var. Ben gördüm o görüntüleri. Bana ulaştı elime görüntüler. Adamın ayağına asılmış Galatasaray'da yaşayıcımız.
Öyle bir durum yok.
Şimdi de kaplanları izliyoruz. Bap bip.
Fly me to the moon and let me play a house song and Evet, şu anda kaplanlar var. Oha, kaplanlara bakın. İnanılmaz güzel canlılar. Gerçekten çok asil görünüyorlar. Turuncu ve üstlerindeki siyah çizgilerle asilliklerini belli ediyorlar. Evet, şu anda mükemmel bir atak bulundu. Öf, şunlara bak. Evet arkadaşlar, burada kaplanlar var. Mükemmel. Of, kaplana bak. Bunlar kral ya, doğanın lideri bunlar. Of, kaplanlara bak. Evet sayın seyirciler, spor gündemimizde Kevin Durant aslında iki metre sekiz santim değil de iki metre on santim olduğunu öğrendik. Sebebini Çağrı Bey yapımcımız bana okumuştu fakat hatırlamıyorum. <laughs> Spor gündemimizde bu arada kaydırarak Pringles'ın yeni barbekü haline ulaşabilirsiniz. <laughs> Gündemimizde antrenman öncesi tuz yiyen sporcu kalp krizi geçirerek antrenman sırasında yaşamını yitirdi. Sporcumuz antrenman öncesinde yüksek performans alabilmek için yüz elli gram civarı bir avuç dolusu tuz yedi. Bu yediği tuz sonrasında antrenmanda yüz elli bench basarken hayatını kaybetti. Anlara gidiyoruz.
Hmm, Christopher Nolan batmış. Bugünkü film haberimizde Christopher Nolan hakkında olacak. Bildiğiniz üzere Christopher Nolan Aryanoğlu Aryan ve kendisi İngilizdir. İngiliz olduğu için de filmlerinde sürekli İngiliz oyuncular oynatır. Umarım ölümüm yaşamımdan ma- daha mantıklı olur.
Ben bir şey yaptım.
<laughs>
Ben bir şey yaptım. Bakın ben bir şey yaptım.
Ne yaptın usta? Usta ne yaptın?
Ben bir şey yaptım. Bunu, bunu lezbiyenlere adıyorum. L G B T Plus Netflix artı üç üyesiyim.
Niye?
Aylık dokuz doksanı siz de üye olabilirsiniz L G B T Plus'a.
Allah Allah ya.
Bir çocukla tanıştım. on on bir, on on bir. Boyu üç metre. En çok Adalet istiyoruz.
Kaç metre mi?
Adalet istiyoruz. Aşık Veysel Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerine komple kullanılıyor.
Komplo.
Tuvalette peçete yok.
Ne?
Tuvalette kayyum adadılar. Bekçi kayyumla geldi. Bekçi öğrencilere yavşıyor. Siz de bu maymunun insan olmasını istiyorsanız beğenin, beğenin.
yüz elli bin like.
Her like beş T L. Beğenin.
Ben kitap okuyorum. Kitap okuyorum. Alakasız yerlerde kitap okumaya bayılırım. Alakasız yerlerde kitap okumadığım zaman geceleri çok fazla okuyorum. Aşırı kültür. Joker filmi taklidi yap. Joker filmi taklidi yap. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bilimden bilimden söz ediyoruz. E, etmek için de inanılmaz bir inanılmaz bilgili bir arkadaşımızı geçirdik. Evet.
Bana böyle bir kanka Clubhouse'da iki kızla tanıştım. Çok tatlılar. Ben hayatımda bu kadar tatlı kızı, bu kadar zeki ve tatlı kızı bir arada gördüm. Clubhouse çok iyi kanka.
Kendisi galiba sanırım popüler kültürün bir kölesi.
Clubhouse'da zaten.
Zaten. Ya.
Okay? You tell me when.